Hızır Çelebi, on beşinci yüzyılda yaşamış Osmanlı alimidir. İstanbul'un fethinden sonra yeni başkentin ilk kadısı olarak tayin edilmiştir. Arap ülkelerine gitmeden Arapçayı öğrenen Osmanlı alimlerinden ve aynı zamanda Fahreddin er-Râzî'nin kelam ekolünü devam ettirenlerden biridir. Kaynaklarda ondan ikinci İbn Sina olarak bahsedilir. Eskişehir'in Sivrihisar beldesinde bin dört yüz yedide doğmuştur. Asıl adı Şemseddin Ahmet'tir. Babası Sivrihisar kadısı Hoca Musa Efendi'dir. Kimi kaynaklarda annesinin Nasreddin Hoca'nın kızı olduğu bildirilmiştir ancak bu bilgi şüphelidir. İlk öğrenimini babasından aldıktan sonra Bursa'ya giderek Molla Yegan'ın öğrencisi oldu. Ünü ise Edirne'de Sultan Mehmed'in huzurunda bir Arap alimiyle yaptığı tartışmada üstün gelince oluştu. Bu tartışmadan sonra padişah onu Bursa'daki Çelebi Mehmet Medresesi'ne müderris olarak atamıştır. Fatih Sultan Mehmet onu İstanbul'un fethinden hemen sonra yeni başkente kadı olarak tayin etmiştir. Hızır Çelebi, İstanbul Kadılığı sırasında adliye, belediye, emniyet ve imar hizmetlerinde önemli düzenlemelerde bulunmuştur. Ancak bu görevdeyken hayatını kaybetmiştir. Naaşı kendisinin yaptırdığı Hacı Kadın Camii haziresinde yer bulunmadığı için kızı tarafından Voynuk Şucaeddin Camii haziresine defnettirilmiştir. Ayrıca İstanbul Unkapanı'nda da Hızır Bey'in adını taşıyan bir mahalle ve bir mescidinin olduğu bilinmektedir.